Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dokuzuncu bölümünden fotolar gelmeye devam ediyor. Eda ve Serkan'ın karşılaşma anı, Serkan'ın Eda'ya bakışı, onu hiç tanıyor gibi bakmıyor ve gerçekten de bu fotolara bakınca şaşkınlık içindeyim. Bakalım neler olacak. Çok heyecanla bekliyorum. Umarım güzel bir bölüm olur, güzel bir e, bölüm izleriz. E, çok istiyorum onların arasında yine her şey eskisi gibi olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.